En son gece ben onu gördüm.
Evet, sonra düşürdüler dün.
Hayırlara versin.
İnşallah. Batacak. Bugün yarın yine zam var. Fayda.
Uyumadım, uykusuz kaldım. Bak bu gece balık almaya geldim. Fiyatları yapıyor. Alamadım.
Alıyoruz efendim. Bir fotoğraf alacağız efendim.
Ekonomi yönetilmiyor diyoruz. Ülke yönetilmiyor, ülke savruluyor ve tabii şu anda Türk parası da hızla pul olmaya devam ediyor. Dün akşam ilk defa Türk lirası çift haneli rakamları gördü. Türk lirasının doların değeri Türk lirası cinsinden çift haneli rakamları gördü. Bugün balık halindeyiz sabah. Balıkçının en büyük şikayeti hızla artan mazot fiyatları. Dolardaki bu artış hızla her şeye yansıyor. İğneden ipliğe her şey zam görüyor. Zam görmeyen bir tek şey var, o da asgari ücret. O da milletin geliri, milletin maaşı. Ekmek daha yeni zamlandı. Diğer bütün çarşı, pazarda ne varsa etiketler bir gün dayanmıyor. Saat başı değişiyor. Bugün ülkenin en önemli meselesi pahalılıktır. Pahalılığın nedeni de kötü yönetimdir. Hiç kimse çıkıp da dünya şöyle, dünya böyle demesin. Türkiye bugün büyük bir beceriksizlikle karşı karşıya. Türk lirasını, Türk parasını pul ettiler. Şu anda insanlar gerçekten pahalılıktan ne yapacaklarını bilmiyorlar. Biraz evvel bir hanımefendi buradaydı. Pazarı bıraktım, halden balık almaya geldim dedi. Halde de balık çok pahalı dedi. Balıkçıyla konuşuyorsun, balıkçının en büyük şikayeti mazot fiyatları. Çünkü balıkçı şu anda mazot fiyatlarındaki artışı en yakından hisseden kişi. Biliyorsunuz balıkçıların kullandığı mazotta ÖTV yoktu. ÖTV olmadığı için gelen zamlar aynen yansıyor. Yani eşel mobil yok balıkçıya. Ve balıkçının maliyetleri de hızla artıyor. Yine çiftçi çok sıkıntılı. Çiftçi sıkıntıda olunca, balıkçı sıkıntıda olunca, hayvancı sıkıntıda olunca tabii vatandaş da sıkıntıda oluyor. Bütün bunların bir tek nedeni var. Tekrar söylüyorum.
2018 yılında bu ucube tek kişilik rejim, şahsım rejimi, Erdoğan şahsım rejimi başladığından beri sürekli cebimizi boşaltıyor.
Geçen sene 3,5 liraya aldığımız mazotu ÖTV'siz, bu sene ÖTV tamamen bitti. 8.15'ten alıyoruz. Ha devletin belirlediği yerden almıştık ya da istasyondan almıştık, hiçbir fark kalmadı. Artık istasyonlardan almaya başladık. Geçen sene 5 liraya aldığımız strafor koli bu sene 10 lira, 10 lira 25 kuruş. Bunlar maliyeti arttırıyorlar. Bu maliyet arttığı zaman yük halkımıza, yani direkt tüketiciye biniyor. Dışarıya işe çıkan arkadaşlar buradan balığı belirli bir fiyata aldıktan sonra en büyük girdileri gaz veya mazot, poşet torba, yanında çalıştırdıkları işçiler, bunlar o kadar çok maliyet yüklüyor ki halk bu balıkları daha ucuz alacağına kötü yönetilmekten veya ne bileyim piyasanın şartların kötü olmasından dolayı çok pahalıya yiyor veya yiyemiyor. Böyle giderse hamsiyi 30 liraya 40 liraya yemeye kalkacaklar. Hamsiyi tutan para kazanmıyor, satan para kazanmıyor, yiyen pahalı yiyor. Yani burada bir eksiklik var. Biz bunu çözemiyoruz. Büyüklerimiz çözsünler. Yani bu kadar girdilerle gelen balıktan üretici kazanmıyor. Satan kazanmıyor, yiyen pahalı yiyor. Ortada bir şey var ama çözemiyoruz. Lütfen siyasiler bunu çözsünler. Yani biz çok sıkıntıdayız, çok mağduruz. Bir şekilde buna bir çözüm bulmak lazım. Biz iletiyoruz büyüklerimize, mecliste görüşülsün. Müsilaj problemi yaşadık. Bir yıl, 1,5 yıl oldu neredeyse. Müsilajla ilgili herhangi bir ödeme, herhangi bir yardım, herhangi bir şekil yok. Biz denizleri kirleten fabrikaların, derin deşarjların kapatılmasını istiyoruz. Fakat bakanlık Marmara Denizi'ni kapatmak istiyor. Balıkçıların ne suçu var bu işte? Balıkçılar ne yaptı da bu denizi kirletti?